MEB-AGS Netleri Uçuşta! Arkadaşlar, hiç küçük yaş çocuklara bir kavramı anlatmayı denediniz mi? Eğer denediyseniz anlattığınız kavram özellikle soyutsa çocukların anlamsız boş bakışlarıyla karşılaşabilirsiniz. Bizler soyut olan bir kavramı çocuklara somutlaştırarak, yani materyal kullanarak anlatmayı eğitimciler olarak tercih etmekteyiz. Mesela hocam denildiğinde sayılar, mesela 1, 2, 3, 4 sayı olarak anlattığınızda küçük çocuklar niye 1'e 1 deniliyor da 1'e 2 denilmiyor tarzında sorularla bizi muhatap ediyor. O zaman bizler sayıları anlatırken çocukluğunuza dönün hemen abaküslerden, fasulyelerden, boncuklardan faydalanıyorduk. Böylelikle sayı kavramını öğrencilerin daha kolay zihinlerinde netleştirmesini sağlıyorduk. İşte asıl mevzumuz da burası. Soyut bir kavramı materyal kullanarak, somutlaştırarak öğretmeyi biz öğretim ilkeleri arasında yer alan somuttan soyuta ilkesidir diyoruz. Açıklık ilkesiyle karıştırmayın, olur mu? Hemen söyleyelim. Farkı şudur. Var olan bir kavramı anlatırken materyal kullanıyorsan açıklık, soyut bir kavramı somutlaştırmak için materyal kullanıyorsan somuttan soyutadır. Hocam örnek ver diyenler, dağları anlatırken harita getiriyorsam açıklıktır. Sayıları anlatırken abaküs getiriyorsam somuttan soyutadır. Hemen kaydedin bu bilgiyi.